Tozuyla mı diyelim, nasıl diyelim?
A, şu an ayağımın tozuyla oldu.
Yeni geldiniz herhalde Amerika'dan.
Evet, cumartesi sabah geldim. Geldiğim günden beri koşturuyorum toplantılar. Bugün de yine bir toplantımız var. Öyle ayağımın tozu.
Nasıl, işler birikiyor mu Amerika'dayken? Sürekli artı bir görüşme oluyordur. Gelince de bir yoğunluk, tempo.
Evet, yani Amerika'dan gelince bütün toplantıları aynı güne ya da birkaç güne toplamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bir de şimdi bu aralar çok İstanbul'daydım ben aslında. Çok sık geldim. İşte, bir 15 gün önce Makedonya'daydım 2 ay.
Hı hı.
Dizi çektik, dijitale. Şimdi yeni bir işe başlıyorum dijitalde. O da bu hafta başlayacak çekimlere. Şubat ayında da bir tane sinema filmine başlıyorum.
A, süper. Dolu dolu geliyorsunuz.
Evet.
Dijitaller sizin tercihiniz mi oluyor? Çünkü Amerika'dasınız ve gelgitler sizi bir hayli yoruyordur.
Yo, hayır, yani dijitali de seviyorum, ana akımı da seviyorum. Şu an, hani, dijital projesi geldiği için dijitalde yer aldım ama ana akımdan gelen projeleri de değerlendiriyorum. Yani, tekrardan, yoğunluğum burada olmaya başladı.
Peki uzun süreli bir proje olması halinde İstanbul'da mı kalacaksınız? Nasıl yapacaksınız?
Evet, zaten, şimdi projelerden dolayı uzun süredir Türkiye'deyim. Sürekli gidip geliyorum, işte. Şimdi Talya da benimle birlikte geldi.
Hı hı.
Projelerde de ben gidip geliyorum, Talya gidip geliyor. Öyle denge kurdum artık.
Kızınızdan da bahsetmişken geçtiğimiz günlerde bir sosyal medya paylaşımında bulundunuz ve çok beğenildi. Size çok benzetildi kızınız.
Evet, ya
Onun şu an eğilimi ne yönde, nasıl?
Yani Talya böyle, resim yapmayı çok seviyor. Müzik kulağı çok fazla. Hani, bir şarkıyı duyduğunda Türkçe ya da İngilizce hemen ezberleyebiliyor, farklı dillerde de. Ama tabii daha yaşı çok küçük, yeni 5 yaşına girdi.
Evet.
Zamanla neye evrilir bilmiyorum ama neyle mutlu olacaksa biz de onun arkasında olacağız.
Sizin bir anne baba olarak hayaliniz var mı kızınızla ilgili ileriye doğru?
Benim Talya'yla tek hayalim, yani, hayatında mutlu bir çocuk olsun. Yani hiçbir zaman sevmediği bir şeyde mecbur olmasın. Bu ister, hani, çalışsın, ister çalışmasın ama mutlu bir hayatı olsun. Benim için en büyük şey odur. Ama o seçtiği yolda da ben ona her zaman destek olurum.
Bir paylaşımınız daha olmuştu.
Zaman zaman
Timsah paylaşmıştınız galiba bahçenizde.
Ya, Florida zaten, hani, Florida yani timsah cenneti dediğim bir yer.
Evet, hayvanların
Her yerden çıkabilir timsah. Zaten hep sitelerde su kanalları olduğu için, her an timsah, yılan, yani zaten bir sürü hayvanlar çıkabilir karşınıza.
Bir korku var mı peki? O korku içinde yaşıyor musunuz?
Yo, benim hayvanlarla alakalı korkum yok. Bir de, hani, timsah kolay kolay evlere girmiyor. Yani, hani, teller olduğu için.
Hımm.
Çok nadir göl kenarında oturuyorsanız tel yoksa bahçenizde yer alabiliyor. Ama yolda geçerken de görebilirsiniz su kenarında timsah.
Görebiliriz. Sizin evinizin etrafında çok hayvan var mı böyle?
Var. Benim mesela her gün bir tane sincapım var. Cama geliyor, yemek alıyor.
<chuckles> Ah, ne güzel. Doğayla
Geçen gün bayağı, onlara şey deniyor, akbaba mı filan deniyor tam. Evet, şahin, şahin. Böyle 6 tane şahin gelip bahçemde iguana yedi yani.
Şahinler, evet. A!
<chuckles> Bayağı bir doğayla iç içesiniz o.
<chuckles> O yüzden o Florida zaten şey, hayvan cenneti diyebilirim.
Peki Buğra Bey'le de zaman zaman demeyelim, daha çok paylaşım yapmaya başladınız. Buğra Bey de eğilimli anladığımız kadarıyla. Böyle bir televizyon, sinema düşünür mü? Sosyal medyada çok görüyoruz kendisini.
A, bu arada evet, bir tane biz bir film çektik. Buğra da oynadı o filmde. Cookie Oyuncağım Konuştu. Daha vizyona girmedi çünkü bu yaz çektik onu da. Orada benim eşim oynadı.
Gerçek hayattaki gibi.
Evet, gerçek hayattaki gibi.
<chuckles>
İlk defa bir projede yer aldık kendisiyle. Bence keyifli ve güzel bir anı olacak bizim için o. O biraz böyle YouTube'dan dolayı alıştı yani. Daha çok hatta YouTube'u benden daha çok sevdi diyebilirim bu konuda.
Evet.
O yüzden keyifli geçiyor.
Bunda sizin rolünüz bayağı bir olmuştu. Çünkü Buğra Bey'i bu kadar görmüyorduk daha önce. Siz bu açtınız diyebilir miyiz bu durumu?
Valla, YouTube'a başladığımızda, o hatta ara ara katılırım derken bir anda benden daha çok böyle YouTube'u sevdi. Güzel de bir şey yakaladık bir aile olarak, hani, YouTube'da ve kitle de çok güzel.
Evet.
Hatta ayrı ayrı video çektiğimiz zaman insanlar şey diyor, "Biz sizi beraber videolarda istiyoruz." Çünkü ben Türkiye'de olduğum zaman video yetiştirmek zorunda kaldığımızda ayrı ayrı çekiyoruz. Ama insanlar da bizi bir arada görmek istiyor. O sevdi vallahi YouTube işini.
Ha.
Daha çok böyle şey gırgır yapıyor yani bana proje yok mu falan diye.
Siz tek mi geldiniz yoksa ailenizle beraber mi?
Ben kızımla geldim şimdi.
Kızınızla beraber.
Çünkü işe başlayacağım. Hem de onu aileler görsün Talya'yı, anneanneler, dedeler, babaanneler. Sonra onu geri götüreceğim Amerika'ya, okulu var. Sonra ben tekrar geri iş için buraya geliyorum. Yani devam eden çekimlerim olacak o süreçte.
Hı hı. Peki, teşekkür ederiz. Var mı arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey?
Yok, Amerika'da gündemi takip ediyoruz ya, biraz hayat şartları zor falan diyorlar. Hani böyle ekonomik olarak da hani bilmiyorum.
Ekonomi her yerde zor. Hayat şartı her yerde zor.
Kesinlikle.
Sadece hani biz de olan şeye ayak uyduruyoruz.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ben bir yılbaşı mesajı alacağım.